Siyah fasulyenin faydaları kabızlığa birebir. Latin Amerika mutfağının önemli besini siyah fasulye, sindirim sistemini rahatlatmaya yardımcı oluyor. Siyah fasulyenin faydalarına gelin birlikte göz atalım. İçerisinde bol miktarda vitamin ve mineral bulunan siyah fasulye, pek çok sağlık sorununun çözümünde doğal ilaç görevi görüyor. Depresyondan kalp krizi ve inme riskine, sindirim sorunlarından karaciğeri temizlemeye faydaları saymakla bitmiyor. İşte siyah fasulyenin daha önce belki de hiç duymadığınız faydaları. Efendim, vitamin ve mineral deposuymuş. A, B iki, B üç, B altı ve B dokuz vitamini, folik asit, kalsiyum, fosfor, çinko, magnezyum, bakır, demir ve manganez gibi mineralleri içerir. Aynı zamanda yüksek oranda lif içerir. Kabızlığa birebir yapılan araştırmalara göre siyah fasulye sindirim sistemini rahatlatır. Nohut ve mercimek gibi bakliyatlara oranlara, e, sindirimi daha kolay, kabızlığı önler. Sindirim sisteminin yanında kolon sağlığını da koruyucu bir etkisi var. Depresyon ve stresi de önlüyor. Siyah fasulye üzerine yapılan araştırmalar sinir sistemine iyi geldiğini ortaya koymuştur. Siyah fasulye tüketenlerin depresyon ve stres gibi ruh hastalıklarına karşı direncinin arttığı kanıtlanmıştır. Uzun süre tok tutar, kilo vermenizi kolaylaştırır. Yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissi oluşturur. Uzun süre tok tutar. Bu özelliği ile kilo vermenize yardımcı olur. Karaciğeri temizliyor. Siyah fasulye çoğu sebze ve meyvede bulunmayan selenyum mineralini içerir. Bu mineral karaciğerin temizliğinde rol oynar ve kansere neden olan bazı bileşiklerin atılmasına yardımcı olur. Ayrıca selenyum vücutta iltihap oluşumunu da önler ve tümör büyüme oranını azaltır. Son olarak kalp krizi ve inme riskini de azaltır. Kardiyovasküler yani kalp hastalıklarına karşı koruma sağlar, kalp krizi felç geçirme riskini azaltır. Kalp ve damar hastalıklarına iyi gelir. Herkese sağlıklı günler, güzel günler dileğiyle hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.